Sevgili Başak Hocam, saç dökülme sorunu niye yaşanır?
Çok sebepten yaşanır. Erkeklerde en sık sebep klasik erkek tipi saç dökülmesi. Biraz genetik, biraz hormonal sebepler. Ama eninde sonunda her erkeğin yaşayacağı bir sonuç. Kimi önden, kim arkadan, kimi yanlardan genetik olarak saç dökülmesi olur. Kimi tamamen, kimi az. Bunların artık bir şekilde ağızdan tedavilerle, gene spreylerle, kullanılacak özel hormonal ilaçlarla yavaşlatmak mümkün. Bir kısmını kurtarmak mümkün. Saç ekimine geç gitmesini sağlamak mümkün. En sık olan bu. Onun dışında vitamin eksiklikleriyle olabiliyor. Stresle olabiliyor. Kadınlarda da gene hormonal sebeplerle, polikistik over dediğimiz yumurtalık kistiyle hep bu atlanır. Erkek tipi saç dökülmesi yapar. Çok üzücü bir görüntüdür aslında. Bunların tedavileri var. Bunların önüne geçilebilir. Bence saç insanı sosyal yaşama en çok bağlayan şey. Özellikle de kadınlar için çok kıymetli. Evet. Tedavi yapabilirliğinin bilinmesi önemli bir şey. Elimizde çok fazla alternatif var.
Başak Hocam, kadın ya da erkek bu sorun başladığında tedavi sürecine ne zaman başlanmalı?
Şöyle, saçınızı kendiniz muayene edebilirsiniz. Böyle bir tutam saç alıp çektiğinizde, çok yumuşak değil, hafif, 5 telden fazla elinize saç geliyorsa dökülmeniz var demektir.
Eyvah.
Parça parça açılmalarınız varsa, özellikle bu bölgede saçlı deriniz görünüyorsa ciddi bir dökülmeniz var demektir. Günde 100 tele kadar normaldir saç dökülmesi. Dökülecek, yerine yenileri gelecek. Bu normal bir süreç. 100'den fazlaysa saç dökülmeniz var demektir. Her yaşta olabilir. Bu da çok önemli bir şey. Yani işte ileri yaşta olur, menopozdan sonra olur gibi bir algı olmasın. Her yaşta saç dökülmesi olabilir.
Saç sağlığını bozan şeyler nelerdir?
Şu dönem en çok yapılan hata yanlış beslenme, abartılı diyetler, doğru beslenmemek en önemlisi. Gençlerde çok ciddi stres. Hatta şöyle söyleyeyim, görmediğimiz kadar saçını koparan genç görüyoruz. Böyle farkında olmadan çıt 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 çıt, çok üzücü gerçekten. Beslenme yetersizliği, gene beslenmenin sebep olduğu, aşırı karbonhidratın sebep olduğu hormonal faktörler. Mesela polikistik over demiştim erkek tipi kadında. Orada mesela yüksek karbonhidratlı beslenme ciddi problemdir.
Dönemdeki en önemli sebepler bunlar.
Peki hocam, kadın ve erkek saç dökülme tedavisi farklı farklı mıdır?
Tabii ki farklı.
Kadına ayrı, erkeğe farklı tedavi stili mi uyguluyorsunuz?
Tabii ki, elbette. Erkekte testosteron hormonu, erkeklik hormonu en önemli sebep. Ama şöyle güzel bir tarafı var. Testosteron hormonunun bir kolu sadece saça gidiyor. Yani cinsel fonksiyon bozukluğu yaratmadan sadece saça giden kısmını düzenleyebiliyoruz ve saç dökülmesini azaltabiliyoruz. Bu çok önemli bir şey. Kadınlarda da tam tersi, bu hormonun yükselmesini de tamamen bloke etmek lazım. Bambaşka tedaviler.
Başak hocam, saç tedavisinde kombine tedaviler daha mı etkili olur?
Şöyle, kombine tedaviler önemli. Mesela saçta hafif travma oluşturmak. Ne demek? Yani oradaki dolaşımı, kanlanmayı arttırmak. Ağızdan aldığınız vitaminler kadar saça direkt verdiğiniz vitaminler de çok önemli. Şöyle düşünün, ağızdan vitamin alıyorsunuz, o sistemik dolaşıma karışıyor ve saça bir kısmı gidiyor. Ama saçlı deriye enjeksiyonla onu direkt verirseniz, işte biyotin gibi, keratin gibi direkt saça veriyorsunuz. Çok ciddi bir başarı elde edebiliyorsunuz. O yüzden hem ağızdan hem enjeksiyon hem lazerler hepsi kombinlendiğinde güzel sonuçlar alıyoruz. Saç tedavisi çok kıymetli ve çok önemli. Gene söylüyorum, yüzümüz kadar önemli.
Tabii ki.